Nakş-ı Cihan Meydanı'ndayız. Nakş-ı Cihan Meydanı'nda göze ilk olarak gelmiş olan cami Şeyh Lütfullah Camisi'nin önündeyiz. Burası 1. Şah Abbas döneminde inşa ettirildi. 1615 yılında inşa ettirildi. Yapımı tam olarak 18 yıl sürdü. Halen aktif olarak bu mescitte ibadet edilmekte. Şimdi size Şeyh Lütfullah Camisi'ni, çini sanatını ve içerisindeki namaz kılma şeklini göstereceğiz. Buyurun hep beraber gezelim.
Şimdi size bir taraftan camiyi gösterirken bir taraftan da Şiiler ile Sünniler arasındaki farklılıkları anlatacağım. İşte Şiilerin namazı nasıl bir namazdır, Sünnilerle arasında ne gibi farkları vardır ya da gözle görülmüş olan belirli meseleler nelerdir, onlardan bahsedeceğiz. Yani bazıları bu meseleleri o kadar çok abartırlar ki var olmuş olan bu farkları mezhep farkı olarak değil de sanki iki farklı dinmiş gibi, aralarında çok büyük bir azim fark varmış gibi anlatırlar. Hatta yani bir kısım demeyeyim de ciddi bir kesim Sünnileri ile Şiileri farklı iki dinmiş gibi gösterirler ve hatta birbirlerini tekfir ederler. Yani belki meseleye yabancı olanlar için tekfir demek karşı tarafı kafir olarak görmek demek. Yani Sünnilerden Şiileri kafir olarak görenler, hakeza tam tersi olarak da diğer tarafı kafir görmüş olan Şiilerden de Sünnileri kafir görmüş olan ciddi bir kesim var. Yani bu gerçekten çok ilginç. Halbuki aralarında var olmuş olan meseleler çok da azim meseleler değil, normal meselelerdir. Neyse, gelelim farklara. Önce gözle görülmüş olan farklara bakalım. Yani Şiiler namaz kılarken önlerine bir toprak parçası veya taş koyarlar. Yani bunu gitmiş olduğunuz her yerde görürsünüz. Muhtemelen ilk dikkatinizi çekecek nokta bu olur. Bazıları bu taşları ceplerinde taşırlar. Bazıları da cami girişlerinde direkt böyle hazır yerler vardır. Oradan alırlar. Secde ederken başlarını bu taşın üzerine denk getirirler. Yani başlarından kastım özellikle alınlarını bu taşın üzerine denk getirirler. Hatta İran'da bazı insanlar o kadar çok secde ederler ki o alındaki o izleri görebilirsiniz. Bazı imamların, böyle bazı hocaların bu alındaki izlerini görebilirsiniz. Bir kısım Sünniler ise bunu bilerekten yapmış olduklarını söylerler ama neyse. Şimdi gelelim meselenin özüne. Niye böyle bir ihtilaf var Sünniler ile Şiiler arasında? Yani peygamber döneminde mescit işlerinde halı veya kilim olmamış olduğu için doğal olaraktan o dönemdeki sahabeler de peygamber de bir toprak parçasına veya taş üzerine secde ediyorlardı. Esas mesele bundan ibaret. Hatta birçok Sünni kaynaklarında bazı sahabelerin yanında taş taşımış olduğunu ve namaz kılarken o taşın üzerine secde etmiş olduğu da yazıldır. Ancak Sünniler ise bu sahabelerin sırf sıcaktan kavrulmuş olduğu toprağa secde etmemek istediğinden dolayı yanlarında serin bir taş taşımış olduğunu, o sebepten dolayı o taşa secde edilmesi gerektiğini söylerler. Ya bu şekilde yorumlarlar ve önemli olmuş olanın secde yerinin temiz olması, işte secde yerinin belli bir sertlikte olması, yani taş meselesinin o zamanki şartlar içerisinde cereyan ettiği, yani bir nebze tarihsel olduğu, zarurete binaen gerçekleşmiş olduğuna kanaat getirmişler. Tam tersine Şiiler de bunun zaruret olmamış olduğunu, olması gereken bir şey olmuş olduğunu yorumuna, kanaatine varmışlar. Yani görmüş olduğunuz gibi aslında çok da büyütülebilecek bir mesele değil. Yani ancak Çok önemli olmuş olan bir mesele var. Şu noktayı özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü bir şeyin üzerine secde etmekle bir şey için secde etmenin arasında çok büyük bir fark var. Yani başka bir ifadeyle secde anında alnını bir şeyin üzerine koymakla bir şey için secde etmek çok çok farklı olmuş olan bir şeydir. Herkes secde anında alnını bir şeyin üzerine koyar. Bu çok normal bir şey. Ama bu onun o şey için secde etmiş olduğu manasına gelmez ki. Bu çok açık olmuş olan bir mesele. Ancak bir kısım insanlar bu iki konuyu gerçekten ciddi bir şekilde birbirine karıştırmış olduğu için Şiilere iftira atarak işte Şia taşa tapıyor vesaire vesaire diye yorum yapıyorlar. Yani bu yorumu yapanları gerçekten ciddi oranda şaşıyorum yani. Çünkü herkes alnını secde anında bir şeyin üzerine koyar. Bundan daha normal ne olabilir ki? Yani Şiiler taşa alnını koymuş olduğu için taşa tapıyorlarsa o zaman Sünniler de halı ve kilime secde etmiş oldukları için halı ve kilime tapıyor yorumunu yapsak aynı yorumu yapmış olmaz mıyız? Yani gülünebilecek bir mesele artık. Bu çok açık ki secde yapılan kişi sadece yaratıcıdır. Yani İslam dinindeki sadece Allah'tır. Alnı taş veya toprak ya da başka bir şeyin üzerine bırakmak bu gerçeği asla değiştirmez. Yani bu meseleyi kaynaklar ile de uzun uzun irdeleyip anlatabilirim ama bu kadar basit bir mesele için bundan fazlasını konuşmayı kendime de size de zul sayıyorum. Neyse, geçelim bu meseleyi. Şimdi gelelim ezana. Şimdi İran'a gelmiş olduğunuz vakit, Şiilerin içine gelmiş olduğunuz vakit, bu arada sadece İran değil, yani ülkemizde de Caferi mezhebine, Şia'ya tabi olmuş olan yerler var. Iğdır gibi, ülkemizin doğusu gibi, Azerbaycan'a yakın olmuş olan, İran'a yakın olmuş olan coğrafi illerimiz, ilçelerimiz gibi. Orada da bunları görebilirsiniz. Yani İran'da da Şiilerin hakim olmuş olduğu diğer diyarlarda da ezan sabah, öğle, akşam olmak üzere 3 vakit okunur. Ve namazlar da 3 vakittir. Yani muhtemelen buna biraz şaşırmış olabilirsiniz. Yani önce ezanı konuşalım, ardından da namaza değineceğiz. Namazı daha sonraya bırakalım. Şimdi Şiilerde ezanı okumuş olan insanların sesi gerçekten çok güzeldir. Yani bunu hangi Şii diyarına giderseniz gidin görürsünüz. İşte ülkemizdeki Iğdır'a da gitseniz, işte Azerbaycan'a da gitseniz veyahut İran'a da gitseniz çok güzel ezan okumuş olan çok güzel sesli insanlara denk gelirsiniz. Ve ezanı o kadar çok içten okurlar ki tamamen farklı bir ritimleri vardır. Böyle birinin ağıt okumuş olduğunu hissedersiniz. Ya da aslında hemen size bir tane ezan dinleteyim. Ne demek istemiş olduğumu daha iyi anlayacaksınız.
Allahu Ekber, أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
İşte Şiilerin ezanı da böyle Sünnilere nazaran bir tık daha böyle yanık bir sesle, acıklı bir sesle, bir ağıt okur gibi bir ritme sahip bir tonda okuyorlar. Böyle dikkatinizi çekiyor. Farklı bir ezan olmuş olduğu, farklı bir yanık ses tipi olmuş olduğu direkt dikkatinizi çekiyor. Aynı zamanda Sünnilerden farklı olarak birkaç tane ekstraları var Şiilerin ezanında. Normal var olmuş olan Sünni ezanın aynısını okuyorlar. Ekstra olarak da iki tane cümle ekliyorlar. Bunları hemen söyleyeyim size. Eşhedü enne Aliyen veliyullah, eşhedü enne Aliyen hüccetullah.
أمير المؤمنين علي ولي الله. أمير المؤمنين علي حجة الله.
Yani diyorlar ki şehadet ederim ki Ali Allah'ın velisi ve delilidir. Bu manaya gelmiş olan bu iki cümleyi de var olmuş olan ezana ekliyorlar. Yani Sünnilerin ezanının var olmuş olan aynısını okuyorlar. Ekstra olarak da bu az önce bahsetmiş olduğum Ali'nin Allah'ın velisi olmuş olduğu ve Ali'nin Allah'ın delili olmuş olduğu manasına gelmiş olan iki tane cümleyi ekliyorlar. Yani görmüş olduğunuz gibi ezanın Sünnilerden pek de bir farkı yok aslında. Ali ile alakalı kısım ise Şiilerde farz olmuş olan bir kısım değil. Yani Şiiler illa biz Ali Hüccetullah, Ali Veliyullah'ı demeliyiz, bu farzdır demiyorlar. Söylensen de olur, söylenmesen de olur. Ama şöyledir, onlar söyleseler daha iyi olur. Yani bu müstehaptır, okunması müstehaptır mantığında hareket ediyorlar. Yani aslında bu da çok da büyütülebilecek olan bir mesele değil. Aslında normal olmuş olan meselelerden bir tanesi. Bunları da söylemiş olduktan sonra gelelim abdeste. Abdeste Şiilerin tek farkı vardır Sünnilerden. O da ayak yıkama meselesidir. Yani geriye kalmış olan her şey aynıdır. Bir tek farklılığı Sünniler ayaklarını abdestte tamamıyla suyla yıkarken, böyle çeşmenin ağzına, ibrin ağzına verip tamamıyla yıkarken, Şiiler ayaklarını yıkamak yerine meshederler. Yani suyun önüne tutmaktansa çıplak olmuş olan ayaklarını hafif ıslak olmuş olan elleriyle sürerler. Buna da zaten fıkıhta mes denir. Meshederler. Yani bu da aslında çok da üzerinde konuşabileceğimiz bir konu değil. Ha meshetmişsin, ha yıkamışsın, ha elini sürerek yıkamaya çalışmışsın, meshetmişsin, ha suyun önünde yıkamışsın. Aslında bu da çok azim olmuş olan bir mesele değil. Azim olmuş olan bir meseleye gözüyle bakılmış olan bir başka meseleye geçelim. Yani namaza dönelim. Şiiler namazda ellerini bağlamazlar.
Yani bu da aslında çok normaldir. Şimdi ben de her şey normal diyorum ama her şey normal demiş olduğum için belki kızacaksınız. Çünkü konularla alakası olmuş olanlar bunu çok iyi bilirler. Bazı sünni kaynaklarda da hatta belli başlı kuvvetli sünni mezheplerde de eller bağlanmaz. Yani Şiilerin ellerini bağlanmamış olduğu gibi bizim dört mezhep olarak bilmiş olduğumuz bazı mezheplerin içerisinde de elleri bağlanmamış olan mezhepleri vardır ve bu sünni hadislerde de geçmektedir. Yani bu da kayda değer olmamış olan bir meseledir. Peki gelelim namazın 3 vakit olmasına. Şimdi diyeceğim ki bu da kayda değer bir mesele değildir. Bu da çok normal bir meseledir diyeceğim. Bunu da dersen diyeceksiniz yok artık ebesinin nikahı. Nasıl yani 5 vakit namaz, namazın 3 vakit olması da normal olabilir mi diyeceksiniz meseleye yabancı olan arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bu da kayda değer bir mesele değil ve hatta çok basit olmuş olan bir meseledir. Çünkü Şiiler namazın 5 vakit olmuş olduğunu inkar etmezler. Yani tıpkı Sünnilerde olmuş olduğu gibi öğle ile ikindiyi, akşam ile yatsıyı cem ederler. Cem demek beraber demek. Beraber kılarlar. Cem demek, hatta cemaat de buradan türemiştir. Cem, birlik, beraber, beraber kılmak, cemaat birlik olmak falan da fistan. Yani bunu muhtemelen ilk kez duyuyor olabilirsiniz. Parantez açıyorum. Kendi dininizin cahili olmuş olduğumuz için parantezi kapattım. Yani Sünni kaynaklarda da hatta çok sahih olmuş olan hadislerde de ve bizim Sünni mezhebi olarak tabir etmiş olduğumuz birçok mezhepte de bu vardır yani. Ve hatta çoğu Sünni hiçbir sebep olmamış olduğu halde namazlarını cem eder. İkindi ile öğle ile ikindiyi, akşam ile yatsıyı bir arada kılarlar. Yani Sünnilerin içerisinde de gün içerisinde namazı 3 vakit kılmış olan çok ciddi bir kesim vardır ve istemiş olduğu zaman da Sünniler de namazlarını 3 vakit kılabilirler. Yani aslında bu da Sünniler ile Şiilerin kaynaklarında, ortak kaynaklarında, her iki tarafın da kabul etmiş olduğu kaynaklarda var olmuş olan klasik bir meseledir. Peygamber de namazı 3 vakit kılmış olduğu zamanlar olmuştur. Buna ruhsat vermiştir, buna müsaade etmiştir. Şiiler de Kur'an-ı Kerim'de namaz 3 vakit geçmiş olduğu için ve her iki tarafın da sahih hadis kaynaklarında 3 vakit kılınabileceğine dair, cem edilebileceğine dair ciddi sahih hadisler olmuş olduğu için bunu tercih etmişlerdir. İsteyen orada 5 vakit de kılabilir. İsteyen de namazları cem eder, 3 vakit olarak kılar. Öz cümle aslında bu da çok basit olmuş olan bir meseledir. Basit olmamış olan şey bizim bu meselelere çok uzak olmuş olduğumuz. Yani bu kadar konu açılmışken Şii nedir, Sünni nedir, hilafet vakıası nedir, Sünniler ile Şiiler arasındaki diğer farklar nelerdir, efendime söyleyeyim muta nikahı nedir, Caferilik nedir, 12 imam nedir, masumiyet meselesi nedir, Ayşe meselesi nedir? Yani bunlara da değinmek lazım vakıaların çok daha sağlıklı anlaşılabilmesi, çok daha iyi idrak edebilmesi adına ama yani videoyu uzun tutunca da izlemiyorsunuz be arkadaşım. Yani bu yeni nesil artık kendi zihnini çok kısaya göre ayarlamaya başladı. Artık her şeyin kısasını, her şeyin sonu çabuk geleni istemeye başladınız. Bu sebepten videoyu kısa tutalım. Bu dakikanın üzerine çıkınca izlemiyorsunuz. Şimdilik burada bırakalım. Bir başka videoda ise bunların detaylarını konuşuruz. Şimdi Videoyu bitiriyorum ve yorumlarda da muhtemelen hem Şiilerin radikalleri hem Sünnilerin radikalleri tarafından taşa tutulacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.